Senin adını ne biliyor musun? Su derin.
İsmi ne kardeşinin?
Su derin.
Anlamadım.
Su derin.
Su Deniz kardeşine ne yapacaksın?
Yok, su derin dedim. Su derin.
Ha, su derin.
Evet, derin.
Su derin. Peki kardeşin nerede uyuyacak?
Derin. Şu anda annemin karnında doğmadı.
Daha doğmadı, annenin karnında. Yanında mı uyuyacak senin? Duru. Duru
Haydi bakalım. 1, 2, 4.
Şarkı mı söylüyorsun? Duru, kardeşinin resmi nerede? Bende mi?
Ay mama.
Hadi gidelim artık, yeter.
Tamam, gidelim. Gidelim eve.
Hadi eve gidelim. Bize mi gidelim?
Evet.
Hadi gidelim. Ayak.
Yeter.
Öpücük ver teyzelerine. Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.